Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda çilekli pasta tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir karıştırma kabının içerisine dört adet yumurta, bir su bardağı şekeri köpük köpük olana kadar çırpalım. Çırptığımız yumurta ve şekerin üzerine eleyerek bir su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket şekerli vanilya ve bir paket hamur kabartma tozunu eleyerek ekleyelim. Bu aşamadan sonra spatula ile devam edelim. Aşağıdan yukarıya köpüğü söndürmeden yavaşça karıştıralım ve yağlamış olduğumuz borcamımıza karışımımızı dökelim. yüz yetmiş derecelik fırında yirmi beş otuz dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırına göndermeden önce borcamımızı birkaç kere tezgaha vuralım ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın. Kekimiz pişerken biz çileklerimizi hazırlayalım. yedi yüz elli gram küp küp doğranmış çileğin üzerine bir çay bardağı şekeri ilave edelim ve yarım limonun suyunu sıkalım. Karıştırıp ağzını kapatıp buzdolabında bekletelim. Bu şekilde suyunun çıkmasını sağlayacağız. Evet, şimdi muhallebi yapımına geçelim. Muhallebi için uygun bir tencerenin içerisine bir litre süt, yarım çay bardağı nişasta, bir çay bardağı un ve bir su bardağından bir parmak eksik şekeri tenceremize alalım. Karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıp koyu bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Evet, muhallebimiz koyu bir kıvam aldı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağını, bir paket şekerli vanilyayı ekleyelim ve tereyağı eriyene kadar karıştırıp ocağın altını kapatalım. Evet, muhallebimizin üzerine bir paket krem şantiyi ekleyip çırpalım. Evet, muhallebimiz hazır. Şimdi üzerinin jölesini hazırlamaya geçelim. Öncelikle uygun bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı şekeri alalım.
Üzerine buzdolabında bekletmiş olduğumuz çileklerin suyunu süzelim. Çileklerin tam iki su bardağı suyu çıkması gerekiyor. Üzerini suyla tamamlayalım. Ben çilek karışımına biraz daha su ekleyip karıştırıp tekrardan süzdüm ve bir su bardağı daha çilek suyu elde ettim. Bu şekilde tam iki su bardağı çilek suyu elde etmemiz gerekiyor. Bu şekilde tekrardan süzüp suyunu tavamızın içerisine alalım. Şimdi ocağın üzerine alıp koyu bir kıvam alana kadar karıştıralım. Evet, bu arada kekimiz pişti. Şimdi üzerine delikler açalım. Ve bir su bardağı sütle kekimizin her tarafını eşit olacak şekilde ıslatalım. Bu arada jölemizi karıştırmaya da devam edelim. Kekimizin üzerine sütümüzü dökmüştük. Şimdi muhallebimizi de güzelce kekimizin üzerine döküp yayalım. Şimdi muhallebimizi biraz dinlenmeye bırakalım ve jölemizin yapımına devam edelim. Jölemiz koyu bir kıvam aldı. Şimdi çileklerimizle buluşturalım ve güzelce karıştıralım. Gerçekten çok güzel koktu. Değişik bir tarif olacak sizler için de. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra soğumasını beklemeden direkt pastamızın üzerine jölemizi dökelim. Bu arada pastamızı muhakkak bir gece buzdolabında bekletelim ve o şekilde servis edelim. Pastamız hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.